Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aynen yaş pasta lezzetinde buram buram çilek kokan inanılmaz lezzetli bir bisküvi pastası yapacağız. Bu pastayı ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle pastamızın kremasını hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir tencereye üzerinde 3,5 su bardağı süt yazan çilekli pudinglerden 2 paket pudingi alıyorum ve 2 paket puding için 7 bardak yerine 6 bardak süt kullanıyorum. Yani 1 paket çilekli pudinge 3,5 su bardağı süt yerine 3 su bardağı süt kullanmış oluyorum. İlk etapta sütümden 2 bardak kadar ilave edip bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Ve daha sonra kalan sütümü de ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Ve pudingi kısık ateşte başından hiç ayrılmadan sürekli karıştırarak pişirdim. Şimdi çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Ve daha sonra kabuk tutmasını önlemek için sık sık karıştırmayı ihmal etmeden iyice soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Ve pudingi sık sık karıştırarak iyice soğuttum. Şimdi soğuyan pudingin üzerine 2 paket orman meyveli krem şanti ilave ediyorum. Ve daha sonra mikserin yüksek devrinde güzel bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Evet, yaklaşık 2-3 dakika kadar mikserle çırptım. Harika bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Kremamız hazır olduğuna göre pastamızın yapımına geçebiliriz. Evet, şimdi görmüş olduğunuz kakaolu petibör bisküvileri soğuk süte batırıp çıkartıyorum ve büyük boy dikdörtgen borcama diziyorum. Ve bir kat kakaolu bisküvi dizdikten sonra hazırlamış olduğum kremadan bir miktar bisküvilerin üzerine koyarak bir kaşıkla yayıp düzeltiyorum.
Ve kremanın üzerine bu sefer sade petibör bisküvileri aynı şekilde süte batırıp çıkartarak diziyorum. Ve bu şekilde bir kat kakaolu, bir kat sade bisküvi şeklinde devam ediyorum. Evet, dördüncü ve son kat bisküvilerimi de dizdikten sonra kalan kremanın tamamını üzerine dökerek düzeltiyorum. Ve ben üzerinin çikolatalı sosunu hazırlayana kadar borcamı buzdolabına kaldırıyorum. Evet, şimdi tatlımızın çikolatalı sosu için küçük bir sos tenceresine bir paket kremayı alıyorum. Daha sonra kremayı kaynama noktasına gelene kadar ısıtmak üzere sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum. Ve kremayı başından ayrılmadan sürekli karıştırarak kaynama noktasına gelene kadar ısıttım. Kaynamaya başladığı anda hemen altını kapatarak şimdi içerisine 200 gram sütlü çikolata ilave ediyorum ve hızlıca karıştırarak kremanın sıcaklığı ile çikolataları içerisinde eritiyorum. Ve gördüğünüz gibi homojen bir kıvama gelene kadar sürekli karıştırdım ve çikolataların hepsi içerisinde eridi. Sadece 1-2 dakika ilk sıcaklığı çıkana kadar sürekli karıştırarak bekliyorum ve 1-2 dakikanın sonunda dolaptan çıkartmış olduğum tatlının üzerine yavaş ve dikkatli bir şekilde döküyorum.
Ve açık kalan yerleri bir kaşıkla dikkatli bir şekilde kapatıyorum. Daha sonra tatlımı buzdolabına kaldırıyorum. Evet, pastamı bir gece buzdolabında dinlendirdim. Fakat 4-5 saat dolapta bekletmeniz de yeterli olacaktır. Şimdi bıçağımı her defasında kaynar suya batırıp çıkartarak bir peçete ile kuruluyorum ve kare dilimler şeklinde keserek servise hazırlıyorum. Dilimledikten sonra biraz fıstık ve çilekle süslüyorum. Fakat sizler dilediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Süslemesini de tamamladıktan sonra hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki en başta da söylediğim gibi aynen yaş pasta lezzetinde şahane bir bisküvi pastası oldu gerçekten. Yediğim en harika bisküvi pastalarından bir tanesi diyebilirim. O yüzden hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla ve bana güvenerek bu pastayı kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.